Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ankara Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin resmi sitesinde ücret iadesi ile ilgili bir duyuru var arkadaşlar. Detaylarına bakalım. Ankara Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde okuyan öğrencilerden ailesi veya kendisi, olağanüstü hal ilan edilen illerde ikamet eden öğrencilerin bahar dönemi ücretleri geri iade edilecek arkadaşlar. Şuradaki bilgiyi sizler de görüyorsunuz. Yani depremden etkilenen illerde yaşıyorsanız veya aileniz depremden etkilenen illerden herhangi birisindeyse, Ankara Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde bahar dönemi için ücret yatırdıysanız, yatırdığınız ücretler geri iade edilecek. Ücret iadesi için de şuradaki işlemi yapmanız gerekiyor. Öğrenim ücretleri iade edilecek öğrencilerin IBAN numaralarının edinilmesi amacıyla aşağıda adresi verilen web sitesinde bulunan alanları öğrencilerimizin kendilerine ait hesap bilgilerini kullanarak doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurmaları gerekmektedir şeklinde bilgi arkadaşlar. Web sitesinin linki de bu arkadaşlar. Videomuzun altına da bırakırız. Yani bahar dönemi için ücret yatırdıysanız arkadaşlar ücretleriniz geri iade edilecek. Ücretlerinizi geri iade alabilmek için de arkadaşlar buradaki linke gidiyorsunuz. Linke biz şöyle bir tıklayalım. Buradaki alanları dolduruyorsunuz. Öğrenci numarası, TC kimlik numarası, isim soyisim ve IBAN yazıyorsunuz. Şu alana IBAN yazıyorsunuz ve kendinize ait bir hesabın IBAN'ı olması gerekir. Herhangi bir yakınınıza ait IBAN yazarsanız geri iade alamayabilirsiniz arkadaşlar. Burada belirtildiği gibi kendi bilgilerinizi girmeniz gerekir. Kendilerine ait hesap bilgilerini kullanmaları ve bilgileri doğru ve eksiksiz olarak sisteme kaydetmesi gerekmektedir şeklinde bilgi arkadaşlar. Yani IBAN yazarken kendinize ait bir hesabın IBAN'ını yazmanız gerekir. Yine buradaki diğer alanları da doldurduktan sonra arkadaşlar kaydet butonuna basarak ücret iadesi için başvurunuzu yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar, ücret iadesi için yapmanız gerekenler bu şekilde. Bahar dönemi için ücret yatırdıysanız, Ankara Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde öğrenciyseniz ve bahar dönemi için ücret yatırdıysanız, OHAL ilan edilen illerde yaşıyorsanız veya aileniz o illerde yaşıyorsa, bahar dönemi için yatırmış olduğunuz ücretleri geri iade bu şekilde alabiliyorsunuz. Bir de burada arkadaşlar mezuniyete 3 ders sınavında mezun olan öğrencilerle ilgili kısa bir bilgilendirme var. Diplomalarını nereden alacaklar, nasıl alacaklar, bu konuda bilgi var. Güz yarı yılında mezuniyete 3 ders sınavına girip mezun olduysanız diplomalarınızı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Üniversiteye başvuru yapmanız gerekir. Üniversiteye bizzat giderek almanız gerekir. Mezuniyete 3 ders sınavında mezun olduysanız burada belirtildiği şekilde buradaki adrese başvurarak, bizzat kendiniz başvurarak diplomalarınızı alabilirsiniz.